Merhaba, Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Bir kez daha hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Ramazan bayramı öncesinde mahallemizdeki pazara ilişkin birkaç kare sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi Ramazan öncesi ve pazarlarda ister istemez koronavirüsüne rağmen bir hareketlilik yaşanıyor. Pazara gelen insanlar bir şekilde Ramazan ayı e, öncesinde eksiklerini gidermeye çalışıyor. Bir de malumunuz önümüzdeki üç dört gün sokağa çıkma yasağı. O yüzden insanlar e, son hazırlıklarını yapıyor ve önümüzde bizi bekleyen dört günün de kazasız belasız bir şekilde e, bitmesini diliyoruz. Soğanın fiyatını görüyoruz. E, üç kilo on lira. Evet, gördüğünüz gibi üç kilo on lira. Burada da üç kilo on lira. Yani e, Ramazan öncesinde pek bir e, pahalılık gözükmüyor. Ustam nasılsınız? Fiyatlar nasıl? Fiyatlar Ramazan öncesinde bir artış var mı yoksa?
Normal abi.
Peki e, anladım.
Bir aydır böyle zaten.
E, hareketlik nasıl pazarda ya? Bu koronavirüsü var biliyorsun malum.
Pazar biraz yoğunluk var.
Evet. Bir de dört gün yanılmıyorsam şey olacak. Sokağa çıkma yasağı var. Onun da bir etkisi var mı acaba pazardaki hareketlik?
Var var.
Evet. Abimizin dediği gibi hem koronavirüsü nedeniyle ilan edilecek dört gün sokağa çıkma yasağı hem de Ramazan dolayısıyla pazarda bir hareketlilik yaşanıyor. Hacı abi siz neler diyeceksiniz? Ramazan geliyor. Koronavirüsü var.
Ramazan hayırlısıyla geliyor.
Evet.
Koronavirüsü bir atlatsak iş kolay olur da.
Aynen. Aynen. Aynı şekilde Ramazan bereketli inşallah koronavirüsü de kazası belasız atlatılır diyelim. Şurada işte çilek alışverişi yapan insanlar var. Bir şekilde Ramazan öncesinde son ihtiyaçlarını gideriyorlar. Burada farklı farklı meyveler işte gördüğünüz gibi insanlar ihtiyaçlarını gidermek için bugün pazara akın etmiş. Gördüğünüz gibi Ramazan öncesi halk pazarları tıklım tıklım. İnsanlar ihtiyaçlarını gidermek için adeta pazarlara akın etmiş durumda. Ciddi bir yoğunluk var. Yani korona virüsü pek hatırda değil şu an itibariyle. Gördüğünüz gibi herkes alışveriş derdinde ve insanlar bir şekilde Ramazan öncesinde son eksikliklerini gidermeye çalışıyor. Fiyat konusunda ise ciddi bir artış yok. Fiyatlar normal. Ee, ama bazı ürünlerde fiyat artışı olduğunu görüyorum. Mesela şurada domates altı lira. Ustam kolay gelsin. Şurada salatalık var beş lira gördüğünüz gibi. Bir artış yok. Ve insanlar Ramazan öncesinde gördüğünüz gibi alışveriş derdinde. Limonların fiyatına bir bakalım. Burada da gördüğünüz gibi altı limon.
Evet geliyor siz ha.
<laughs> Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl? Ramazan geliyor. Ramazan öncesi hareketli pazar, neler diyeceksiniz?
E valla hareket yok, bırakmışsınız millet sesi ki millet sesinden mal, mal alsınlar vallahi.
Bas, sağlık için.
İhtiyaç çok düşük yani.
Kolay gelsin.
Sağlık için de insanlar anlamıyor. Eldiven takımlar baksana. Eldivensiz yani. Pazarın başında bir tane memur dursa böyle eldiveni taksa daha iyi olur yani.
Aynen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar şimdi. Sağ olun.
Sana teşekkür ederim.
Evet. Değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi abim bir taraftan çay içiyorsun. Çaylarını da yudumlayacak. Yakında Ramazan geliyor. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Patates nasıl? Patates yirmi lira. Ramazan öncesi nereye söylemek istersiniz?
Valla ben ne diyeyim? Ramazan gelsin, hoş gelsin.
Evet. Dediği, abimizin dediği gibi Ramazan gelsin, hoş gelsin. Bereketli gelsin.
Sağ olun efendim.
Soğan var şurada. Evet, soğanın kilosu şu anda burada üç. Abla kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar. Aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi dört liraya var. Domatesler var. Şuradan hemen bibere bakalım. Biber altı lira. Hocam kolay gelsin. Patlıcan var burada, e, kilosu üç lira. E, fiyatlarda biz e, artma var mı yoksa durgun mu şu anda fiyatlar?
Aşağı yukarı aynı.
Aynı değil mi?
Aynı. Yani bazı şeyler bir lira düşmüş, bazıları bir lira yükselmiş. Öyle ortalama aynı.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi maskemizi takmışız.
Ortalama. Ama aynı olması şey değil.
Aynen. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mümkün değil çünkü.
Evet. Gördüğünüz gibi şurada e, hemen e, çilek var. O da yedi kilo. Ye, ye, özür dilerim yedi lira. E, fazla bir artış yok. Erik var. E, on üç lira. Yeni dünya. İşte bademler. Evet. Gördüğünüz gibi bir taraftan alışverişler. Bir taraftan da Ramazan öncesi pazardaki hareketlilik değerli arkadaşlar. Kırmızı biber merak edenler için bizim pazarda kırmızı biberimizin fiyatı sekiz lira.
Bizim pazara kaç para?
Bizim, bizim pazarda burası. Hocam neler diyeceksiniz?
Bizim pazara biber sekiz lira. Başka pazarda on beş kardeş.
Evet.
Her yerde var, böylesi yok.
Evet, gördüğünüz gibi abimiz hemen diyor ki bizim pazarımız ucuz diyor.
Evet, Ahmet Kara Papara var.
<laughs> Evet, şurada <laughs> biberi var yedi liraya.
Hala manyak, satan manyak.
<laughs> Evet değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı farklı ürün alan insanlar. Şurada havuç var, kilosu hemen gördüğünüz gibi üç lira. Evet, yeşillikleri görüyorsunuz. Bir tarafta insanlar maskelerini takmış. Bir taraftan da alışverişlerini yapmaya çalışan insanlar. Kimi alışverişini bitmiş eve doğru gidiyor. Kimi ise daha yeni yeni pazara geliyor. Gördüğünüz gibi şurada işte yeşillik satan değerli bir tane abimiz. Abimiz kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Ramazan öncesi var mı bir hareketlik?
Abi hareketlik. Hareketlik yok.
Yoksa koronadan dolayı biraz sıkıntım var.
Yok abi, sıkıntı yok çok şükür.
Bir, bir tane maydanoz.
Evet.
Bir tane maydanoz. On bir buçuk abi.
Burada abimiz bir taraftan satışını yapıyor, bir taraftan da hazırlığı yapıyor. Abi sıkıntı ne özellikle pazar konusu olarak? Pazar esnafı olarak.
Fazla esnaf yok, fazla müşteri yok.
Evet.
Eskisi gibi iş yok. Öyle abi.
Ee, Ramazan geliyor diye arkadaşlar. Bereketli olmasını diliyoruz. Ee, sistemde insanlar var. Hacı abi kolay gelsin. Ee, şurada yeşillerin fiyatını görüyorsunuz. üç liradan dört liradan. Kolay gelsin abisi. Şurada domatesleri görüyorsunuz.
Abi iyi domates kiraz gibi usta.
Evet.
Abi iyi domates kiraz gibi kardeş.
Evet, domatesler artık kiraza benzemiş. Abisi kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın.
Nasılsınız? Ramazan geliyor. Ramazan öncesi var mı bir hareketlik?
Vallahi Ramazan öncesi perişan olduk. Hiçbir hareketlik göremiyoruz.
Evet, ister istemez koronavirüsü nedeniyle pazarlar da etkileniyor değerli arkadaşlar. Şurada hemen bakalım. Ee, kabak görüyorsunuz. Kilosu üç lira. Şurada farklı biber var. yedi kilo yedi lira. Patlıcanlar var. üç liraya değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada hemen çileklere bir bakalım. Burada aynı şekilde çok güzel çilekler. yedi lira fiyatı uygun. Herhalde sezon olduğundan dolayı. Kolay gelsin ustam. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi korona e, virüsüne rağmen e, Ramazan öncesinde pazarlarda böyle bir hareketlik var. E, tüm insanlara Ramazan'ı hayırlı bir şekilde geçirmelerini diliyor ve hayırlı, bereketli nice Ramazanlara kavuşmak dileğiyle diyor. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, esen kalın.